Bu canavarlığın üstünün kapanmasını istemiyorum. Lütfen yalvarıyorum. Yine kızlarım için. Yine onlarla iki... Olay evden çıkmak için hazırlandığımda kızlarım aşağı inmek istedi. Ben de gönderdim. Hemen çıkacaktım arkalarından. Çocuk aşağı indi. Hemen arkasından ağlama sesi geldi. Montumu giyip hemen indim. Neden ağladığını merak ettim. İçeri girdiğimde amcası çok kızgın bir yüz ifadesiyle, yani suçlar gibi değil de, ne yaptın kızım, amcayı mı kızdırdın gibisine yaklaştım sinirli olduğunu fark edince. Evet dedi, elimi öp dedim, öpmedi dedi. Onun üzerine çocuğa bir tane tokat atmış. Hadi gel kızım, amcanın elini öpelim dedim. Hala onu saydırmak amacıyla. Hala içimde hiçbir şey yok. Kendisiyle hiçbir problemim yok. Hiçbir sorun yaşamadık. Hiçbir ses yükselmesi olmadı. Kendinin nasıl bir problemi vardıysa artık o an bilemiyorum. Sonrasında hadi gel öp bakayım elimi dedi. Öpmedi. Hadi anneciğim amcanın elini öpelim dedim. Öpmek istemedi. Daha mı kızdırdım bilmiyorum. O an nasıl bir psikolojik durumun içindeydiyse. Artık buraya gelince o çocuk benim elimi öpecek, sen de bana abi diyeceksin dedi. Ben ona abi derim, sıkıntı değil. Sadece hani kendini yaşlı hissetmesin diye, kendini daha genç hissetsin diye ben ona adıyla sesleniyordum. Eğer bilseydim en başından abi derdim. Bana abi diyeceksin dedi. Olur dedim. Sorun değil derim dedim. Sonrasında çıkarken hiçbir şey olmadı başka. Arkama bir enseme bir tokat yedim. Zaten başım döndü, şok oldum. Hiç beklemiyorum. Hiçbir problemim yok. Durduk yere niye böyle bir şey yapar? Büyük kızım içerideydi. İçeriye geçtim. Hadi anneciğim çıkalım dedim. Kalemlerini topla çıkalım. Derken arkam dönük. Arka taraftan iki tarafıma birden yumruklarla saldırmaya başladı. Ben hala şoktayım. Ne oluyor? Neden yapıyorsun? Ne yaptım? Çocukların önünde ne yapıyorsun derken zaten sersemledim, yere düştüm.
Yere düştüm. Beni iyice bir rahatlayana kadar dövdü sandım, gitti sandım. Geri geldi. Kendimi artık bırakmıştım ben. Yediğim yumrukların darbesinde sersemleştim. Kendimi bıraktım. İlk nereye sapladı hatırlamıyorum ama bir şeyler batıyor. Tornavida mı dedim. Bu ne yapıyor bana dedim ya. Niye, ne yapıyorsun Recep abi, ne olur Recep abi. Yapma Recep abi. Çocukların önünde yapma Recep abi. Hani amacın abiyi duymaksa. Hiçbir şekilde kendisine ters davranmadım. Hiçbir ters bir harekette, konuşmada bulunmadım. Hayretler içindeydim. Ben onu gerçekten o kadar seviyordum ki. Bir önceki gün akşam börek yapmışım ya. Diyorum ki hadi kızım bunu götür amca yer belki diyorum, taze taze. Hiçbir şey yok aramızda. Ben anlamıyorum. Anlam veremiyorum yani. Sonra kafamı böyle kaldırdı benim. Ben zaten yere kapaklanmıştım. Dizlerimi çöküp dizlerimin üzerinde yere yumuldum. Kafamı kaldırdı. Elindeki neydi diye algılamaya çalışırken yani o sahneyi hiç unutmam. Böyle gözümün ortasına. Buna da zaten yapmaya çalıştı ki bunda daha çok bıçak izi var. O an şok oldum. Buradan akan kanları gözümle izledim. Salya gibi. Kıpkırmızı kanlar akıyordu. Çocuklardan korktum. Çıksınlar istedim ama kimse yoktu. Oturmuş beni izliyorlardı. Ceketimin kapşonu böyleyken bunu açıp bıçağı sürttüğünü hissettim. Eyvah dedim ya, bu beni öldürecek. Ama neden yani? Hala anlam veremiyorum. Gözüm gitti zaten, öleyim dedim. Bıraktım kendimi. Büyük kızım geldi gözümün önüne. Anne ne olur kendini. Anne gözüme kendini, iyi olacaksın anne. Ağlama tamam mı? Sakın ağlama anne. İyi olacaksın. Bir yandan da Recep'in kolunu tutmuş. Recep amca ne olur. Lütfen Recep amca annemi bırak ne olur Recep amca. <sighs> Güçlü olmak zorundasın dedim. Çocuklar için Allah'ım dedim. Kapşonu kapattım. Kendimi teslim ettim. Yani ne kadar koruyabilirsem artık diye. Ensemle boynumu başımı korumaya aldım. Defa montumun aşağısından yukarı çekiştirmeye başladı. Buralarımı açmaktı yani. Amacı buralarıma saplayacaktı herhalde. Haklı hiçbir tarafı yok. Yoktu. Ellerimle korumaya çalıştım. Boynumu, ensemi.
Bir bıçak sanıyordum. 2 bıçaklıymış, 3 müymüş? Hiç önemli değil. Ben kendimi kapakladım ve selavat getirmeye başladım. O kadar umudum yok. Buradan akan kanın, ağzıma boğazıma akan kanın, yani bitti dedim yani. Dönüşü yok. Bitti. Çocuklarım ne yapacak? Tek düşüncem o. Allah'ım çocuklarım için beni çocuklarıma bağışla dedim sadece. Benim hayattan, yaşamdan hiçbir beklentim yok. Ölümden hiçbir korkum yok. Allah'ım ne olur beni sadece çocuklarıma bağışla dedim. Şu an kaç dikiş bilmiyorum ama benim sayabildiğim 37 tane boynumda, ellerimde, yüzümdekini saymamıştım ben 37 derken de. 40-50 arası bir şey herhalde. Bıçak izim var. Gözümün tedavisi için yapılabilecek bir şey varsa yetkililerden, bana yardımcı olabilecek yerlerden yardım istiyorum.
Devlet büyüklerimden kızımın tedavisi için ne gerekiyorsa onun yapılmasını istiyorum. Bunu benim kızıma yapanın da en büyük cezayı almasını istiyorum. Oradan çıkmasın. Yani bir insan bir insana bunu yapmaz.
Olay nasıl oldu?
Demek ki bu bir vahşiymiş. İki çocuğun gözü önünde yapmış bunu. Hiç mi vicdan sızlamamış? Hiç mi insan değilmiş? Böyle bilmedik ama.
Olmadığım çocuklarımı tek gözümle nasıl doyacağım? Bu halime de hiçbir şekilde güvenemiyorum. Rüyalarıma girdi. Bu defa eşimi bıçakladı. Bu canavarlığın üstünün kapanmasını istemiyorum. Hala sanki çıkacak, bir yerden karşıma çıkacak, hayatımıza geri girecekmiş gibi hissediyorum.
Öbür tarafa burada işimiz Tamam.
Tamam, orada.